Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Philips'in Airfryer fritözünün temizliği hakkında konuşacağız. Temizlikteki zor olan kısım aslında bunların temizliği çok basit. Bu hazne kısımlarının temizliği çok kolay oluyor. Hafif içinde yağlı lekeler oluyor ama bunların temizlenmesine de bakacağız tabii ki. Bu iç haznesinin temizliği. Bunlar zaten birbirlerinden şu şekilde. Bu zaten yağın alta sızmasını yarıyor. Yağ alta kayıyor. Böylece fazla yukarı çıkmasının, sıçramasını önlemiş oluyor. Bizim asıl inceleyeceğimiz kısım ise Airfryer'ın, şöyle görelim. Bak şu temizliği.